Durak Arslan canımızın hazırlamış olduğu bir sunum vardı. Son bir yıldır bu çeşitli platformlarda Alevi Bektaş toplumunun modern anlamda örgütlenmesine yönelik bir öneri taslak sunumuydu. Bunu da bu toplantıda Durak Hoca'dan dinleyelim. Buyurun.
Sayın Pirim, değerli dedelerim, büyüklerim, kurum başkanlarım, divan, hepinizi sevgi, saygıyla selamlıyorum. Hünkârın huzurunda hepinize aşkı niyaz ile sevgilerimi iletmek istiyorum öncelikle. Sağ olun. Hepimizde müthiş bir duygu yoğunluğu gördüm sabahtan beri. Bu duygu yoğunluğunun nedeni çok açık ve net. 13. yüzyılda Hünkârımızın, Hacı Bektaş Veli'nin, Anadolu Kızılbaş ve Alevilerinin darmadağın olduğu bir dönemde onların dirliğini, birliğini sağladığı bu mekanda birleştirip suyun başını, serçeşmeyi kurumsal bir yapıya kavuşturduktan sonra 1000 yıl sonrasına ışık tutabilecek bir enerjinin, sinerjinin burada yaratılmış olmasından bu duyguyu yoğun yaşıyoruz. Canlar, son özellikle 16. yüzyıldan sonra hep arkamıza bakarak yürüdük. O zamanki bize tutulmuş, toplumumuza, insanlığa, hümanizmaya tutulmuş bu ışığı dağıtıldıktan sonra hep arkamıza bakarak o mirası tüketerek bugünlere kadar geldik. Ancak bugün hepimizin gönlünde yatan ortak arzu ve istek, birlik, beraberlik, tekrar suyun başında buluşmak ve bu coğrafyaya, Anadolu'ya, hatta Anadolu ötesine bu evrensel değeri nasıl taşıyabiliriz? Artık böyle bir sorumluluk ve görev hepimizin omzunda durmakta. Bu amaçla şu ana kadar 20-30 yıllık örgütsel çalışmaların sonucunda elde ettiğimiz bilgileri, tecrübeleri, deneyleri tekrar bir harmanlayıp bir 10 yıl sonrasına, 100 yıl sonrasına nasıl tekrar bir enerjiye, ışığa dönüştürebiliriz? Bu konuda nacizane bir çalışma yapmayı öngördük. Pirimizin, Veliyettin Ulusoy Efendimizin rızalığını da alaraktan adeta bir mühendislik çalışması yapmaya çalıştık. Bunu yaparken de öncelikle inanç önderlerimizin, ocakzadelerimizin, zakirlerimizin, hizmetlilerimizin, aşıklarımızın, muhiplerimizin, sanatçılarımızın, akademisyenlerimizin, hatta hukukçularımızın ve işverenlerimizin de görüşlerine başvuraraktan bir 10 yıl sonrasını, Alevi toplumunun 10 yıl sonrasını, 100 yıl sonrasını nasıl hayal ediyorsunuz?
Her birinin hayallerine girmeye çalışaraktan, onların hayallerini birer kare fotoğraf gibi alaraktan bunları yan yana getirmeye çalıştık. Böylesi bir nacizane çalışmayla ortak hayalimiz nedir? Bunu burada size 12 dakikalık bir videoyla sunmaya çalışacağız. Tabii ki eksiklikleri varsa bunun günahı şahsıma yazılsın ama artısı varsa da dergaha yazılsın arzusuyla şimdi sizleri 12 dakikalık videoyu izlemeye davet ediyorum. Aşk ile.
Bir nefescik söyleyeyim, dinlemezsen neyleyeyim? Aşk deryasın boylayayım, ummana dalmaya geldim.
İnsanlık tarihiyle eşit olduğunu ifade eden Alevilik ve bu inancı taşıyan Aleviler yaşıyor yer küremizde.
İnsanı kamilden ayırma bizi.
Gidiyorum çeşmesi yağı.
Uzun ince bir yoldayım. Özlenen bir insan olmaya geldim. Ali, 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 Ali medet, ay Ali'dir.
Kızların cebinde Haydar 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 Haydar.
Damlalardan çeşme olduk. Çeşmelerden dere, çay, nehir olduk. Şimdi vakit denizlere, deryalara kavuşma vaktidir. Bunun için ortak bir vizyon.
Biz Aleviler olarak içinde bulunduğumuz zorluklarımız, sahip olduğumuz imkanlarımız, hayata uygulayabileceğimiz ortak çözümlerimiz var. İşte içinde bulunduğumuz zorluklarımız. Alevi ocakları, pir, dede, ana, baba ve talip birbirinden kopuk yaşıyor. Alevi akademisyenler kendi kaderleriyle baş başalar. Henüz Alevi kurumları çekim merkezi olmaktan uzak ve toplum siyasi temsiliyetten yoksun. Alevi sanatçılar sahipsiz ve kuşatma altındalar. Alevi olmalarından dolayı esnaflar, işverenler iflas tehdidi altındalar ve ortak bir çatıları yok. Medya alanında uzman Aleviler kendilerini bulacakları güven ortamı bekliyorlar. Emekçisi, öğrencisi, genci, kadını, köylüsü ve kentlisiyle Alevi bireyi ve toplumu asimilasyon kuşatmasında ve hukuksal korunmaya muhtaçlar. İşte değerlendirmemizi bekleyen sahip olduğumuz imkanlarımız. Serçeşmemiz, mürşit ocaklarımız, cemevlerimiz ve hizmet yürüten ocak mensuplarımız var. Ayrıca 1000 yıllık köklü bir tarih ve kültürümüz var. Bilim insanlarımız, profesör, araştırmacı, yazar, tarihçi ve üniversitelerde Alevilik tezi çalışan öğrencilerimiz var. Enstitülerimiz, derneklerimiz, vakıflarımız, Alevi kültür merkezlerimiz, federasyonlarımız, konfederasyonumuz var. Ayrıca küresel çapta kimliğine sahip çıkan 30 milyonu aşkın nüfusumuz ve değişik ülkelerdeki aktif siyasetçilerimiz var. Sanayici, holding, işveren, esnaf ve zanaatkarlarımız var. Sanat dünyasından ünlü ünsüz isimlerimiz, eser sahibi çok sayıda ustalarımız var. Medya dünyasında başarılara imza atmış uzmanlarımız var. Dünyanın dört bir yanında duyarlı hukuk insanımız var. Yeni Alevi yapılanması, dağıtılmış bir toplumsal yapıyı günümüz koşullarında yeniden organize etmenin projesidir. Kısa adı YAY olan yeni Alevi yapılanması küresel bir projedir.
30 milyonu aşkın sayıdaki küresel Alevi toplumunun yoğunlukla yaşadığı coğrafya ve ülkeler. Türkiye, Orta Doğu, Balkanlar, Almanya, Fransa, Hollanda, İngiltere, Belçika, Kıbrıs, Avusturya, İsviçre, İsveç, Danimarka, Norveç ve İtalya, Avustralya, Amerika, Kanada, üzerinde 24 saat güneş batmayan geniş bir coğrafyaya yayılmış bir toplum olduğumuza göre o zaman küresel çapta, evrensel nitelikte birleştirici, çağdaş ve vizyoner çözümlerimiz de var demektir. İşte çözümlerimiz. Serçeşme etrafında mürşit ocaklarımız arasındaki kopmuş bağları yeniden kurarak, modern Alevi kurum modeliyle federasyonlarımızı bir tek çatı altında birleştirerek, dünya üniversitelerinde kürsüler kurmak üzere her ülkede temsilcilikler oluşturup bir tek Alevi Enstitüsü merkezinde buluşturarak, her ülkede Alevi işveren birlikleri kurup sanayici, esnaf ve zanaatkarları birbirleriyle ve kurumlarımızla dayanıştırmak üzere merkezi bir yapı oluşturarak, her ülkede sanatçılar birliği kurup merkezi bir yapıda buluşturarak, yine her ülkede var olan medya uzmanlarımız ve çalışanlarımız arasında bir koordinasyon oluşturarak, değişik ülkelerde bulunan hukukçularımızın oluşturacağı ağ ile Alevileri evrensel hukukun korumasına alarak, toplumsal ve bireysel zorlukları aşmak, var olan imkanlarımızı bilinçli kullanmak, çözümlerimizi gerçek kılmak için var olan kurumlarımızın da katılımıyla 7 müsahip kuruma ihtiyacımız var. Birinci müsahip kurum, kısa adı ALİM olan Serçeşme merkezli Alevi İnanç Merkezimiz. İkinci müsahip kurum, kısa adı ALEM olan Alevi Enstitüsü.
Üçüncü müsahip kurum, kısa adı ALFEB olan Alevi Federasyonlar Birliği. Dördüncü müsahip kurum, kısa adı ALSAN olan Alevi Sanatçılar Birliği. Beşinci müsahip kurum, kısa adı ALİŞ olan Alevi İşverenler Birliği. Altıncı müsahip kurumumuz, kısa adı ALMED olan Alevi Medya Birliği. Yedinci müsahip kurumumuz, kısa adı ALHUK olan Alevi Hukukçular Birliği. Bu yedi müsahip kurum her ülkede küresel Alevi toplumunun içinden yükselecektir. Her kurum kendi merkezi yapısını oluşturacaktır. Serçeşme merkezli bir inanç kurumu etrafını örecek olan diğer müsahip kurumlarla sağlanacak sağlam yapıyı hiçbir güç yıkamayacaktır. KALB, Küresel Alevi Birliği. Yedi müsahip kurumun ortak ve üst çatısının kısa adı KALB olan Küresel Alevi Birliği. Yol bir sürek bin bir öğretimize uygun olarak cem olup, can olup zenginliğimizi bu çatı altında yaşatacağız. Bu çatının dışında asimilasyona karşı koyarak, temsil hakkımızı kullanarak, evrensel değerlerle buluşarak birliğimizi daim kılacağız. Ancak bu yapı ile toplumumuzun kalbi atmaya başlayacak. İşte o zaman kalbimizde serçeşmemiz çağlayıp akacak, kalbimizde bilim dünyasına yeni bir güneş daha sızacak, kalbimizde birlikten yeni bir kuvvet doğacak, kalbimizde sanat deryasına bir nehir daha akacak, kalbimizde rızalık şehrinde kamil insan gülü gül ile tartacak, kalbimizde özümüz, sözümüz, yüzümüz özgürleşip meydana çıkacak. Kalbimizle evrensel hukuk aleminde yeni bir delil daha uyanacak. Kalbimiz tüm kainata hayırlı olsun.
İlahi Mustafa Hakkı. İnsanı kamilden ayırma bizi. 124.000 enbiya hakkı. İnsanı kamilden ayırma bizi.
Kesebiliriz arkadaşlar.
İnsanı kamilden ayırma bizi.
Sevgili canlar, değerli dostlar, evet, bu bir hayalimiz. Ama hayallerimizin peşine yürürsek gerçeğe ulaşmak mümkün olacak. Bugün burada inansal boyutta birliğimizi, beraberliğimizi sağlamak üzere Veliyettin Ulusoy Efendimizin hepinizin gönlünde yatan o hayali gerçekleştirmek için attığı adımın gerçek olduğu gibi, onun için hepimize hayırlı uğurlu olsun diyorum. Aşkın yazılarını sunuyorum tekrar.
Evet, Burakcan'a teşekkür ediyoruz biz. Emeğine sağlık diyoruz.